Arkadaşlar merhabalar, Şule Özgezer ben. Sizinle önemli gördüğüm bir kıssayı, İsrail oğullarının Mısır'dan çıkışıyla alakalı bir kıssa paylaşmak istiyorum ve mümkünse üzerinde düşünmenizi istiyorum. Çünkü günümüzle bir bağlantısı var diye düşünüyorum açıkçası. Bilindiği üzere İsrail oğulları Mısır'a Hazreti Yusuf'la birlikte girmiştir. 500 yıl kadar köle olarak orada çalışmıştır, sömürülmüştür. Hazreti Musa ile birlikte de binbir meşakkatle Mısır'dan çıkarılmışlardır. Bir nevi kurtarılmışlardır. İşte suyun ikiye yarılması, bir takım mucizeler vesaireler, çok çok şeylere şahit olaraktan Sina çölüne gelmişlerdir. Ve Sina çölünde yaklaşık 40 yıl bildirildiği üzere dolaşmışlardır başı boş olarak. Bu dolaşmanın tabii ki birçok hikmeti olduğundan söz edilir. Her şeyden önce Mısır'da 500 sene geçirmişler ve Mısır kültürüyle ve Mısır tanrılarıyla bir ünsiyet kurmuşlar, bir bağ kurmuşlar ve aralarından o haniflikten, o hak yoldan ayrılanlar olmuştur. Ve burada çeşitli Sina çölünde çeşitli imtihanlara tabi tutulmuşlardır ve çeşitli imtihanlar vesilesiyle de bir şeyler öğrenmeleri istenmiştir kendilerinden. Örneğin onlara Rab katından bıldırcın ve kudret helvası ikram edilmiştir ve bu düzenli olarak gönderilecektir. Ancak İsrail halkı Rabbim bu sözüne pek itibar etmemiş olsalar gerek ki kendilerine indirilen yiyecekten bir kısmını heybeciklerine koymuşlar. Bir yerlerde saklamışlar. Yani ya yarın gelmezse. Burada tevekkül eksikliklerini göstermişlerdir. Sınıfta kalmışlardır. Bunun yanı sıra etrafta yerleşecek bir alan aramaktadırlar ve güç bela birkaç kişiyi ikna etmiştir Hazreti Musa ve keşif için göndermiştir civar yerleşim birimlerine. Belli bir süre sonra geri geldiklerinde ise bildirdikleri şey şudur. Orada yaşayan insanlar çok çetindir, çok kuvvetlidir. Biz onlarla savaşamayız, onlarla mücadele edemeyiz. Bunun üzerine Şu söylenmiştir Hazreti Musa'ya: Ya Musa, sen git Rabbinle birlikte orada savaş, işte bize bir yurtcağız edin, biz seni burada bekliyoruz. Savaşmak da istememektedirler, mücadele de etmek istememektedir. Öyle böyle derken Hazreti Musa dağa çekilir ve dağda bir inziva yaşar, Rabbi ile buluşmaya gider. Bu yaklaşık 40 gün sürer. Bu 40 gün içinde İsrail halkı işkillenmektedir. Yani ne oldu? Musa bizi bıraktı gitti mi? Bir sürü sorgu, sual vesaire. Şimdi biz ne yapacağız? Biz nasıl ibadet edeceğiz? İyisi mi kendimize bir buzağı yapalım, böğüren buzağı ki bu Mısır tanrısı Hathor denir, o şekilde kabul edilir. Samiri Mısır'dan halkın, İsrail halkının Mısır'dan çıkarken Mısır'ın halkından aşırdıkları, belki kendi biriktirdikleri de vardır, aşırdıkları altınlarla bu buzağı yapmıştır ve buna tapınmaya başlamışlardır. 40 gün sonra Hazreti Musa dağdan inince karşılaştığı manzara karşısında şok olur. Ve Hazreti Harun'u da paylar. Çünkü Hazreti Harun'u onları gözetmesi için bırakmıştır halkın başını. Ancak Hazreti Harun söz dinletememiştir. Böylelikle onların o 40 yıllık serüveni başlar. O 40 yıldaki orada dolaşmanın hikmeti ise köle ruhlu ve aynı zamanda Mısır dininin tesiri altında olan neslin yerini özgür ve yeni dinle Hazreti Musa'nın getirdiği yasayla ünsiyet kurabilen ve ona adapte olan nesillerin yetişmesidir. Bakın bu kısmı çok önemli. Yani geleneksel olan Mısır tesiri altındaki neslin yok olması ve yeni dine adapte olan yeni bireylerin yetişmesi. İşte bu kısmın önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşüneceksiniz. Kesinlikle dinler tarihi okumakta fayda görüyorum. Alev Alatlı'nın bir sözü var. Çok da hoşuma gider. İnsanoğlu öyle çok özgün bir varlık değildir. Ve derler ya, tarih tekerrürden ibarettir. Hakikaten Biraz okuma yapanlar, biraz tarihte satır arası okuyanlar, çünkü her şey bize tamamıyla olduğu gibi intikal etmiş değil. Ama satır arasında hakikaten çok fazla şey buluyorsunuz. Ve bağlantıları oluşturabiliyorsunuz eğer yeterince o konuyla ilgilendiyseniz. Bunun üzerine biraz düşünün isterim. Çünkü günümüzle bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum bu kıssanın. Şimdilik hoşça kalın.